Gözlerimi açtığım zaman güpegündüzdü. İçimde vaktin öğleye yaklaştığı hissi vardı. Ayakkabılarımı giydim, battaniyemi tekrar paket yaptım ve şehrin yolunu tuttum. Bugün de güneş yok ve bir köpek gibi titriyorum. Bacaklarım ölüydi ve gözlerim ışığı taşıyamıyormuş gibi yaşlar döküyordu. Saat 3 olmuştu. Açlık gittikçe çekilmez olmaya başlamıştı. Midem bulanıyordu. Yürürken gizli gizli kusuyordum. Aşevine kadar gittim. Listeyi okudum ve sanki bu yemekler bana mahsus değilmiş gibi omuzlarımı silktim. Oradan da gara indim. Birdenbire içimde garip bir şaşkınlık peyda oldu. Buna ehemmiyet vermeden yola devam ettim. Fakat gitgide artıyordu. Nihayet basamağın üstüne oturdum. Varlığımın ta dibinde bir perde açılıyormuş, beynimde bir örgü yırtılıyormuş gibi bütün ruhum bir değişiklik geçiriyordu. Birkaç defa derin derin nefes aldım ve orada hayretten kala kaldım. Şuurumu kaybetmemiştim. Kulağımdaki hafif ağrıyı bariz bir şekilde hissediyordum ve tanıdıklarımdan biri geçince hemen kalktım, onu selamladım. Ötekilere eklenen bu yeni his, bu yeni azap neydi? Nemli toprak üstünde geçen bir gecenin sonucu mu? Umumi olarak böyle yaşamak abesti. Çok geçmeden aşağılık bir adam haline gelebileceğimi düşündüm ve battaniyeyi rehine koydurmak aklıma geldi. Bir krona bunu rehin verebilirdim. Başka bir şey buluncaya kadar bu para benim için kafi miktarda 3 öğün yemek demekti. Rehin sandığının önüne gelmiştim. Fakat kapıda durakladım. Tereddütle başımı salladım ve geriye döndüm. Uzaklaştıkça bu kuvvetli isteği yenmiş olduğuma seviniyordum. Namuslu olmanın şuuru başıma çıktı. Karakter sahibi olmanın ve dalgalanan bir gemi enkazı arasında, insanların çamurlu denizi ortasında beyaz bir fener gibi durmanın büyük duygusu içimi doldurdu. Bir yemek için başkalarının malını rehine koymak, kendi mahkumiyetiyle yiyip içmek, kendi kendinin yüzüne alçak diye bağırmak ve kendi vicdanı önünde başı yerde kalmak. Asla. Bu fikre hiçbir zaman ciddi olarak bağlanmamıştım. Müphem ve firari düşüncelerden dolayı insan mesul olamazdı. Hele o insan yorgunluktan yarı ölü bir halde başka birinin muvakkaten verdiği battaniyeyi kolunda sürüklüyorsa. Pek muhakkak ki zamanı gelince bir hal çaresi bulunacaktı. Mesela o Grönland taciri. Kendisine talepnameyi gönderdiğim günden beri müracaat etmeli miydim? Sabah akşam kapısını çalmalı mıydım? Cevap almak için kendisini aramamıştım bile. Bunun tamamıyla beyhude bir teşebbüs olduğunu ispat eden bir şey yoktu. Zaten şans ekseriya dolambaçlı yollardan gelirdi.
Nihayet Grönland Caddesi'ne indim. Beynimi altüst eden son sarsıntı beni biraz yormuştu. Fevkalade bir ağırlıkla yürüyordum ve tacire ne söyleyeceğimi düşünüyordum. Bu adam belki de iyi bir insandı. Aklına eserse ben istemeden çıkarıp bir kron avans verebilirdi. Ara sıra bu gibi adamlara gayet güzel ilhamlar gelir. Büyük bir kapıdan içeriye daldım. Üstüm başım daha düzgün görünsün diye pantolonumun diz kapaklarını tükürükle ıslattım. Battaniyeyi karanlık bir köşeye koydum. Bacaklarımı açarak yolu geçtim ve küçük dükkana girdim. Bir adam eski gazetelerden yapılma kese kağıtlarını yapıştırmakla meşguldü. Bay Christie ile konuşmak istiyorum dedim. Adam cevap verdi. Benim, buyurun. Benim ismim falan falandı. Kendisine bir dilekçe göndermiştim. Sonucun olumlu olup olmadığını bilmiyordum. İsmimi kaç kere tekrarladı ve gülmeye başladı. Mektubu cebinden çıkararak "Şimdi dikkat edin" dedi ve ilave etti. "Lütfen rakamları nasıl yazdığınıza bir kere dikkat buyurunuz bayım. Mektubunuza 1848 tarihini atmışsınız." Ve adam gırtlağının el verdiği ölçüde gülmeye başladı. Can sıkıntısıyla dedim ki, şüphesiz bu boş bir şey değil. Bir hafıza noksanlığı, bir dalgınlık. Gördünüz ya, halbuki bana umumiyetle rakam işlerinde yanılmayan bir adam lazım. Yazınız çok okunaklı. Mektubunuz da çok hoşuma gitti. Fakat bir müddet bekledim. Adamın son sözü bu olamazdı. Kese kağıtlarını yapıştırmaya devam etti. Bunun üzerine dedim ki, evet, can sıkıcı bir şey bu. Şüphesiz çok can sıkıcı. Fakat emin olun bir daha tekerrür etmez. Ve bu küçük hata benden kitapları muhafaza etme kabiliyetini tamamıyla söküp atmış değildir. Ben bunu iddia etmiyorum cevabını verdi. Fakat bu bana o kadar ağır geldi ki bir başkasıyla anlaştım. O halde yer doldu diye sordum. Evet. Ah ya Rabbi. Demek ki yapılacak bir şey yok. Hayır, maalesef ama yok. Hoşça kalın dedim. Kan tepeme çıkıyordu. Sert ve yakıcı. Büyük kapının altına sakladığım paketimi aramaya gittim. Dişlerimi sıkıyor, kaldırımlarda müdafasız duran insanlara çarpıyor ve dönüp de özür bile dilemiyordum. Adamın biri durdurdu ve hareketimden dolayı beni sertçe azarladı. Geriye döndüm ve kulağına bir tek kelime, manasız bir kelime haykırdım. Zapt edemediğim gür bir kuduruşla yumruğumu burnunun altına yerleştirdim ve yoluma devam ettim. Adam bir polise seslendi. Bir polisi elime almak o sırada en büyük arzularımdan biriydi. Beni yakalaması için adımlarımı ağırlaştırdım fakat gelmedi. En ileri gelen en katî teşebbüslerimin bile mutlaka suya düştüğüne, bu da en küçük bir zahiri delil teşkil etmiyor muydu?
Ne diye 1848 yazmıştım? Şimdi o kadar karnım acıkmıştı ki bağırsaklarım karnımda yılanlar gibi düğümleniyordu. Ve gün bitmeden evvel yiyecek bir parça bir şey bulabileceğim de hiçbir yerde yazılı değildi. Vakit geçtikçe manen ve maddeten biraz daha çöküyordum. Günden güne dürüst davranışlardan uzaklaşıyordum. İşin içinden sıyrılıp çıkmak için utanmadan yalanlar kuruyor, zavallı insanların başına ocaklarını yıkıyordum. Hatta daha iğrenç düşüncelerle de mücadele halindeydim. Mesela başkasının battaniyesinin üstüne yatmak, yoksul insanların kiralarını iç etmek, bütün bu fikirlerde hiçbir vicdan azabı, hiçbir pişmanlık yoktu. İçeri benliğimde lekeler peyda oluyor, gitgide siyahımtırak çürükler uzanıyordu. Gökyüzünün yükseklerinden Tanrı beni dikkatli bir gözle süzüyor ve yıkılıp gidişimin sanatın bütün kurallarına uygun biçimde yavaş ve sürekli, zaman ölçüsünü aksatmadan olacağını görüyordu. Fakat cehennemin uçurumunda zebaniler gazaptan ürperiyorlardı. Çünkü ben fani bir günah işlemekte gecikiyordum. Öyle affedilmez bir günah ki bu yüzden Tanrı'nın hakkaniyeti beni acele etmeye sevk edebilirdi. Adımlarımı sıklaştırdım. Gittikçe hızlanan bir yürüyüşle yürüdüm. Birdenbire aydınlık ve süslü bir kapının altından geçtim. Durmadım. Bir saniye bile oyalanmadım. Ama kapının kendine özgü süslemeleri bir anda bilincime işledi. Merdivenlerden hızla çıkarken kapılarda, iç süslemede ve döşemedeki her manasız teferruat birer birer gözümün önünde tüm berraklığıyla hazır duruyordu. Birinci katta bir kapıyı çaldım. Niçin illaki birinci katta durdum? Niçin merdivenden en uzak olan bu zili çaldım? Siyah işlemeli, gümüşü elbiseli genç bir kadın bana hayretle baktı. Sonra başını salladı ve dedi ki, "Hayır, bugün verilecek hiçbir şeyimiz yok." Sonra kapıyı kapar gibi oldu. Niçin bu kadın karşısında da niyetim suya düşmüştü? O beni bir dilenci yerine koymuştu ve ben de sakin ve soğuk durmuştum. Şapkamı çıkardım, hürmetle eğildim ve sözlerini duymamışım gibi son derece nazik bir şekilde, "Bu kadar şiddetle kapı çaldığım için özür dilerim. Zilinizi bilmiyordum. Burada gazetelere ilan veren bir hasta varmış. Kendisini arabayla gezdirecek birini arıyormuş." Bu uydurma buluşumun tadını çıkarmak istercesine bir müddet durakladı. Bana öyle geldi ki hakkımda ne düşüneceğini bilmiyordu. Nihayet, "Hayır," dedi. "Burada öyle hasta bir adam yok." "Yok mu? Orta yaşlı bir adam. Günde 2 saat gezecek. Saati 40 öre." "Hayır. O halde beni bir kere daha mazur görünüz. Belki de zemin kattadır. Ben sadece tanıdığım ve alakadar olduğum bir adamı tavsiye etmek istiyordum. Benim adım Wedel Jarlsberg'tir." Bir daha eğildim ve çekildim. Genç kadın gözlerinin beyazına kadar kızardı. Can sıkıntısı içinde olduğu yere mıhlandı kaldı ve merdivenlere inerken beni bakışıyla takip etti.
Sükunetim yerine gelmişti ve başımın içi aydınlıktı. Kadının sözleri bana bugün verilecek bir şey olmadığı üstümde soğuk bir duş tesiri yapmıştı. O hale gelmiştim ki yolda gelip geçen ilk adam beni parmağıyla göstererek söylenecekti. İşte bir dilenci. Kapı aralığında iyi insanların kendisine sadaka uzattıkları bir adam. Değirmenciler sokağında bir lokantanın önünde durdum ve içeride kızartılan etin iştah açıcı dumanını burnuma çektim. Az daha gayesizce içeri dalacaktım. Stortorv'a geldim ve dinlenecek bir yer aradım. Bütün sıralar doluydu. Oturacak rahat bir yer bulmak için kilisenin etrafını nafile yere dönüp dolaştım. Kendi kendime acı acı "Tabii" dedim. "Tabii, tabii" ve yürümeye başladım. Et pazarında çeşmeye eğildim, bir yudum su içtim ve yola devam ettim. Her camekan önümde uzun uzun mola veriyor, yanımdan geçen her arabayı gözlerimle takip etmek için durarak adım adım sürükleniyordum. Başımda geniş ve ışıklar saçan bir hararet, şakaklarımda garip bir çarpıntı duyuyordum. İçtiğim sudan fenalaştığımı hissediyor ve yürürken sokağın ötesine berisine kusuyordum. Böylece İsa mezarlarına kadar gittim. Dirseklerimi dizlerimin üzerine koyarak ve başımı ellerimin arasına alarak oturdum. Böyle büzülmüş vaziyette kendimi rahat buluyor ve göğsümdeki o kemirilişi hissetmiyordum. Tam karşımda granitten büyük bir mermer parçasını yontan bir adam, yüzü koyun uzanmıştı ve bir kitabı hak ediyordu. Mavi gözlüğü vardı ve bana biraz hatırımdan çıkmış tanıdıklarımdan birini, bankalardan birinde memur olan ve bir süre önce Oplando kahvesinde tanıdığım bir adamı hatırlatmıştı. Bütün hicabımı bir tarafa bırakarak bu adama bir müracaat etsem, ona bütün hakikati söylesem, bu sıralar hiç de iyi bir halde değilim ki hayatta tutunabilmek bana çok ızdırap veriyor. Ona berber karnemi de gösterebilirdim. Allah cezasını versin. Berber karnem. Bir kron değerine yakın senetler. Bu kıymetli hazineyi sinirli sinirli arıyorum. İstediğim anda çarçabuk bulamayınca bir sıçrayışta tek ayağım üstünde kalktım. Alnımda bir azap teriyle aradım ve nihayet onu boş ya da yazılmış, kıymetsiz kağıtlarla beraber ön cebimin dibinde buldum. Bu altı bileti defalarca saydım. Benim bunlara ihtiyacım yoktu. Bir daha tıraş olmamak benim için bir heves, bir fantezi yerine geçebilirdi. Ve ben şimdi bembeyaz bir yarım krona, Kongsberg gümüşünden yapılma bir yarım krona sahibim demekti. Banka 6'da kapanıyordu. Oplando kahvesinin önünde 7 ile 8 arasında o tanıdığım adamı arayabilirdim. Uzun müddet bu düşünce beni sevindirdi. Vakit geçiyordu. Etrafımdaki kestane ağaçlarından üzerime rüzgar esiyordu ve gün batmak üzereydi.
Bir bankada memur olan genç bir beye 6 tane tıraş bileti vermek için gitmek biraz hafif bir hareket değil miydi? Belki onun cebinde benimkilerden daha zarif ve temiz iki berber karnesi vardı. Bilinmez ki. Ceplerimde bir karneye ilave edebilecek başka bir şey aradım. Fakat hiçbir şey bulamadım. Kendisine boyun boyun verseydim. Ceketimi boynuma kadar iliklemek şartıyla boyun bağımdan pekala vazgeçebilirdim. Zaten her şeye rağmen yeleğim de olmadığı için böyle yapmaya mecburdum. Göğsümü yarısına kadar örten kocaman boyun bağımı çözdüm, itina ile katladım ve berber karnesiyle beraber büyük bir kağıda sardım. Sonra mezarlıktan ayrıldım ve kahveye gittim. Depoda saat 7 idi. Kahvenin etrafında dolaştım, girip çıkanlara dikkatle bakarak hepsini ciddi bir teftişten geçirerek yukarı aşağı gezindim. Nihayet saat 8'e doğru genç adamı gördüm. Zarif bir şekilde kahvenin kapısına doğru yürüyerek sokağa geçiyordu. Onu görünce kalbim göğsümün içinde bir küçük kuş gibi sıçradı ve onu selamlamadan hemen yanına damladım. "Eski dost, yarım kron versene," dedim ve arsızlık ederek "işte mukabilleri," deyip küçük paketi eline tutuşturdum. "Yok," dedi, "vallahi üstümde yok." Çantasını gözlerimin önünde açtı. "Dün gece sabahladım ve temizlendim. İnanınız yarım kronum yok." "Evet evet, pek mümkün" cevabını verdim. Sözüne inanıyordum. Bu kadar ehemmiyetsiz bir şey için yalan söylemesine sebep yoktu. Hem bana öyle geldi ki bir taraftan hiçbir şey bulamadan ceplerini araştırırken mavi gözleri ıslaktı. "Beni mazur görünüz," dedim. Sadece biraz dardaydım. Sokağın bir parçasını geçmiştim ki paketi göstererek beni çağırdı. "Sizde kalsın" cevabını verdim. "Size onu bütün kalbimle veriyorum. Ufak tefek ehemmiyetsiz bir şey. Hemen hemen yeryüzünde nem varsa bu kadarcıktan ibaret." Kendi sözlerim bana tesir etti. Akşamın alacakaranlığında sesimin perdesi o kadar umutsuzdu ki ağlamaya başladım. Rüzgar tazeleniyor, bulutlar gökyüzünde öfkeyle koşuyorlardı ve karanlık bastıkça hava daha da soğuyordu. Bütün sokak boyunca ağladım. Gittikçe kendime karşı merhametim artıyordu ve üst üste bazı kelimeleri tekrar ediyordum. Durmaya yüz tuttukça gözyaşlarım yeniden fışkırıyordu. Tanrım, ne kadar bedbahtım! Sonsuz bir ağırlıkta bir saat geçti, sürüklendi. Torv Caddesi'nde epey müddet basamaklarda oturarak, büyük kapılarda gizlenerek, biri geçtiği vakit hiçbir şey düşünmeyerek aydınlık küçük dükkanlarda pazarlıkla ve para işleriyle meşgul insanları seyrederek oyalandım. Nihayet pazar ile kilise arasında bir tahta yığını arkasında kendime ılık bir köşe buldum. Hayır, ne olursa olsun bu gece ormana gidemezdim. Buna takatim yoktu ve yol son derece uzundu.
Gece için daha iyi yerleşmeye çalışacak ve burada kalacaktım. Eğer soğuk biraz şiddetlenecek olursa kilise etrafında gezinirdim. İşi fazla uzatmaya niyetim yoktu. Tahta yığınına arkamı dayadım ve uyuşup kaldım. Etrafımda gürültü azalıyor, dükkanlar kapanıyor, yolcuların adımları daha sık çalınıyordu. Yavaş yavaş bütün pencereler karardı. Gözlerimi açtım ve önümde bir gölge gördüm. Karanlıkta yansımaları parlayan cilalı düğmelerden bu adamı bir memur sandım. Yüzünü göremiyordum. "İyi akşamlar," dedi. "İyi akşamlar" cevabını verdim ve içimi bir korku aldı. Büyük bir sıkıntı içinde kalktım. Bir müddet hareketsiz durdu. "Nerede oturuyorsunuz?" Eski bir alışkanlıkla ve düşünmeden ona bırakıp çıktığım küçük tavan arasının adresini verdim. Bir müddet yine hareketsiz durdu. Telaşla sordum. "Fena bir şey mi yaptım?" "Hayır, ne münasebet" cevabını verdi. "Fakat evinize gidebilirsiniz. Burası yatılamayacak kadar soğuk." Evet, soğuk, farkındayım. İyi geceler dileyerek içgüdüsel bir şekilde dosdoğru eski oturduğum yerin yolunu tuttum. İhtiyatla yürüyecek olursam hiç kimseye duyurmadan kendi katıma kadar pekala çıkabilirdim. Merdiven 8 basamaklıydı ve ancak son 2 basamak gıcırdardı. Kapının önünde ayakkabılarımı çıkardım ve çıktım. Her taraf sakindi. İlk katta bir duvar saatinin ağır tiktaklarını ve bir çocuğun viyaklamalarını duydum. Sonra hiçbir şey işitmedim. Odamın kapısını buldum, menteşelerinden hafifçe kaldırdım ve her zaman yaptığım gibi anahtarsız açtım. Odaya girdim ve kapıyı gürültüsüzce kapadım. Her şey bıraktığım gibiydi. Perdeler kenara çekilmişti ve yatak boştu. Ötede masanın üstünde bir kağıt gördüm. Belki de bu ev sahibime yazdığım pusulaydı. Demek ki o günden beri kadın yukarı çıkmamıştı. Elimle bu beyaz lekeyi yokladım ve bunun bir mektup olduğunu hayretle hissettim. Aldım, pencereye yaklaştım ve karanlıkta bu fena yazılmış harfler ne kadar fark edilebilirse mektubu o derece tetkik ettim. Nihayet kendi ismimi okuyabildim. Aha diye düşündüm. Ev sahibi kadının cevabı. Evet, bir daha buraya ayak basmaktan beni men eden bir cevap. Odadan çıktım. Gıcırdayan basamaklarda kendimi hafifletiyordum. Dişlerimi sıkıyordum. Nihayet en alt kata indim ve kapı altına geldim. Ayakkabılarımı giydim. Sonra gözlerim boşlukta, mektup elimde, hiçbir şey düşünmeden bir müddet durdum. Sonra kalkıp gittim. Bir hava gazı fenerinin titrek ışığı uzakta göz kırpıyordu. Gidip dosdoğru ışığın altında durdum. Direğin dibine paketimi koydum. Mektubu açtım. Bunların hepsini gayet ağır bir hareketle yapmıştım. Göğsümden bir ışık sağanağı geçmiş gibiydi ve küçük bir çığlık, abes bir sevinç sesi çıkardığımı duydum.
Mektup başyazardandı. Makalem kabul edilmiş ve hemen dizgiye verilmişti. Şöyle yazıyordu. Bir iki küçük değişiklik, birkaç kalem sürçmesi düzeltildi. Çok başarılı yazılmış. Yarın yayınlanacak. 10 kron. Hem gülüyor hem ağlıyordum. Sokağa tırmanarak koşmaya başladım. Bütün gece sabaha kadar sevinçten afallayarak sokaklarda şarkı söylüyor ve tekrar ediyordum. Çok başarılı. Yani küçük bir şaheser. Deha çizgisi ve 10 kron.